Merhaba arkadaşlar. Illustrator ve Photoshop'ta film şeridi nasıl yapıldığını anlatmış oldum. Araçların nasıl kullanıldığını öğrenmiş olduk. Şimdi aynısını Corel'de yapıyorum ve bu şekilde üç programında bir çalışma yaparken ne tür farklılıklar olduğunu anlamış olacaksınız. Aynı şekilde buradan Rectangle Tool aracımı alarak bir alan belirliyorum. Bunu siyaha boyuyorum. İsterseniz kılavuz çizgilerini çekebiliriz. Her zaman yardımcı olmaktadır arkadaşlar bu araçlar. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, ayarladık. Hemen bunun içine bir çizgi daha çekiyorum. Yani dikdörtgen belirliyorum. Buradaki aracıma tıklayarak mouse'un tekerleğiyle yaklaşıyorum. Ve gördüğünüz gibi nereden tuttum? Şuradaki kareden tutarak köşelerini yuvarlayabiliyorum. Bunun rengini koyu gri yapalım. Bunun rengini de siyahtı zaten. Bu şekilde kılavuz çizgilerini tek tek kaldırabiliriz. Bakın yuvarlağı az vermişiz. Biraz daha arttıralım. Evet. Bunun dışında yanlardan biraz uzatalım. Evet, biraz daha aşağı çektikten sonra isterseniz bu ikisini seçip P'ye bastıktan sonra hepsini sayfaya ortalayacaktır. İsterseniz şu ikisini seçip buradaki kısma tıklayarak da orta ve orta kısmına tıklayarak da ortalayabilirsiniz. Aynı şekilde yine Rectangle Tool aracımı alarak şu şekilde bir kesim alanı belirtiyorum. Bunun rengini gri yapıyorum. Bakalım şöyle bir biraz yukarı çıkartalım. Evet, aynısından çoğaltmadan önce bunu da köşelerini isterseniz oval yapabilirsiniz, isterseniz yapmayabilirsiniz. Nasıl yapıldığını öğrenmiş oldunuz.
Evet. Mouse'un sol tuşuyla basılı tutarak ve Shift tuşuna basılı tutarak oran hiza, hizalı olarak götürüyorum. Şuraya doğru bırakmadan önce mouse'un sağ tuşuna bir defa tıklıyorum. Bakın mouse'da bir işaret belirdi. Sonra mouse'un sol tuşunu bırakıyorum. Evet. Bu şekilde tek tek yapmıyoruz. Kontrol R yaparak bu işlemi çoğaltacağız arkadaşlar. Bu şekilde ayarlıyoruz. Çoğalttık ve Kontrol R ile gördüğünüz gibi bu işlemi kendi otomatik olarak çoğaltıyor. Bunları seçiyorum ve aşağıya bir tane daha kopya oluşturuyorum. Shift tuşuna basarak bunları seçiyorum. Kontrol G yaptım. Gördüğünüz gibi bir grup haline getirdik. Ardından alt zeminde Shift tuşuna basarak seçiyorum. Ve buradan bu kısma tıklıyorum. Simplify kısmına tıklıyorum. Bakın şu an tek tek kesti. Gördüğünüz gibi. Bunları artık şu şekilde seçerek kaldırabilirim. Evet, geldik buraya resim koymaya. Hemen File menüsünden Import yapıyorum. Buradan bir resmimi aldım. Bakın gördüğünüz gibi şu an yerleştirme açımı söylüyor. Bir defa tıkladım, resmimi yerleştirdi. C M Y K'da çalıştığım için renklerde bir geçiş farklılığı oluyor. Bu şekilde yerleştirdim boyutuna göre. İsterseniz bunu Kontrol Home tuşu ile de en üste çıkarabilirsiniz. Şu şekilde bakın altını yerleştiriyorum. İkisini seçerek kesişen kısımda bana bir kopya ver diyorum. Kopyasını verdi. Gördüğünüz gibi kopyası hazır. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bu ikisini seçiyorum arkadaşlar. Resim altta kalıyor. Buradan Intersect kısmına tıklıyorum. Ve ardından buradaki gri kısmı ve bakın gri kopyaladı. Gördüğünüz gibi neden gri kopyaladı? Çünkü Corel'de Shape Mode kısmında seçim önceliği vardır. İlk önce resmimizi seçiyoruz. Sonra şeklimizi seçtikten sonra kopya oluştur diyorum. Bakalım. Tekrar aynısını oluşturdu.
Evet, gördüğünüz gibi bir karışıklık oluyor bazen. İşlemi tam yapamayabiliyoruz. İlk önce resmimi seçiyorum. Ardından şeklimi seçiyorum. Tekrar yapıyorum. Evet. Olmadıysa Ctrl Home ile resmimi seçiyorum. Ctrl Home ile yukarı taşıyorum. Şu şekilde ikisini birlikte seçtim. Bakın alttakini seçtim ve şunu da seçiyorum. Tekrar kopya, kopya oluşturdum. Bakın bu sefer bunun kopyasını oluşturdu. Buradaki resmimi siliyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi yapabiliyoruz. Bazen karışık oluyor. Demin de gördüğünüz gibi resim altta olmasına rağmen bir tane resmin kopyasını oluşturdu. Oldukça ilginç. İsterseniz şu kısmı yukarı kaldırıp da yapabilirsiniz. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi tam bir açıklama yapamıyorum. Ctrl Home ile bunu yukarı çıkardım. Ve şu şekilde alttakini seçtim. Shift tuşuna basarak da bu resmi seçiyorum ve bir kopya oluşturdum. Bunu silerek gördüğünüz gibi bu şekilde de Corel'de film şeridini hazırlamış oluyoruz.